Herkese merhaba arkadaşlar. Unutulmaz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere şöbiyet tatlısı tarifi vereceğim. Şöbiyet tatlısı için ilk başta ben şerbetimle başlayacağım. Şerbetim birebir ölçü olacak. 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı da şeker. Bu şerbetimi kaynadıktan 8 dakika sonra söndüreceğim. Söndürmesine yakın birkaç damla limon sıkacağım. Şekerleme yapmasın diye. Şerbetimi karıştıktan sonra ocağıma alacağım. Şöbiyet tatlımızın iç harcı için bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz tenceremizin içine. 3 çorba kaşığı irmik. Sadece bu iki malzememizi çektirene kadar kısık ateşte karıştıracağız. Şu şekilde sütümüzü, irmiğimizi çektirdik. Şu kıvamda oldu. Bir paket vanilyamızı içine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı margarinimizi içine ekliyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, iç harcımızı hazırladık şöbiyet tatlımızın. Ben şimdi şöbiyet tatlımızın hamuru önceden yoğrulmuştu. Dolaba dinlenmesi için alınmıştı. Hamurumuzun tarifini açıklamalar bölümünde görebilirsiniz. Dur dur. Bol nişastayla şöbiyet tatlımızın hamurunu açacağım. Şu büyüklükte hamurumuzu açıp açıp üstüne ekleyeceğiz. Üstüne koyacağız. Hamurumuzu teker teker açıp şu büyüklükte gördüğünüz gibi 10 tane bezemiz vardı. 5-5 açacağım ben bunları. Şu şekilde ilk önce ellerimi şöyle bastırayım. Bol nişastayla açacağım. Ondan sonra merdane yardımıyla. Evet arkadaşlar, hamurumuz şu büyüklüğe gelene kadar açıyoruz. Ortasına bastırmıyoruz, kenarlarına. En son ortasına bastıracağız. Şu şekilde kenarlarına karşı, karşıdan karşı, kendinize doğru. Ortadan başlayarak itiyoruz. Bu büyüklük yeter. Şimdi hamurumuzu D şeklinde katlayacağım. Yarıdan yarıya şöyle. Biraz daha kendime çekeyim. Ondan sonra bir bıçak yardımıyla şu kenarlarını alacağım. Şöbiyet tatlımızı kare şeklinde keseceğimiz için Bunları daha sonra ben kullanırım. Şöbiyet hamurumuzu dikine 3'e böleceğim. Şu şekilde. Daha sonra boyuna 6'ya böleceğim. İlk önce ortadan şöyle böleyim. Şu şekilde. Şimdi hamurlarımı boyuna 6'ya, enlemesine 3'e böldüm. Yaklaşık bir çay kaşığı, yani yarım tatlı kaşığı kadar hazırladığım iç harcını koyacağım. Biraz üstüne ceviz. Hafiften bastırıp şu şekilde köşeden köşeye bastırıp kenara koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Aynı uygulamayı diğer hamurlarımın içinde yapıyorum. Hafiften bastırıyorum. Şu şekilde. Ve kenara alıyorum. Evet arkadaşlar. Hepsinin içine kremamdan koydum. İç harcımdan. Dolu dolu cevizlerimi içine ekliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde köşeden köşeye katlıyorum. Hamurumuz o kadar tel tel olmuş ki kapatırken ayrılıveriyor. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. 2,5 su bardağı sıvı yağımızı hamurumuzun üstüne kaplayana kadar şu şekilde üstüne döküyorum. Şimdi arkadaşlar yağımı da döktüm. Üstü kaplanan her tarafına sıvı yağımı gezdirdim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma kızarana kadar pişecek. Evet arkadaşlar, baklavamız hazır. Şöbiyet tatlımız. Fırından daha yeni çıktı. Şerbetimi döküyorum şimdi. Evet, kaynıyor. Sese bir bakın. Şöyle iyice tepsimiz dolana kadar şerbetimi döküyorum. Şimdi arkadaşlar tatlının da şerbetini çekti.
Şimdi ben bunu çatalla yemeyeceğim. Şunu alayım. Elimle yiyeceğim. Biraz sıcak ama. Bunun iç dolgusu, cevizi, her şey dört dörtlük kıvamında, şerbeti, her şey çok güzel. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.